Tekrar merhaba arkadaşlar. Diyeceksiniz ki abi sen ne çok tekrar merhaba diyorsun. Evet, haklısınız. Ben öyle istikrarsız bir YouTuber'ım. İşte bir Hırvatistan denemesi biliyorsunuz. Soğuktu, yapamadık, geri döndük. Yazı Çeşme'de geçirdik. Ee, sonunda tekrar Kürkçü dükkanına Atina'ya geldik. Burada böyle merkeze yirmi dakika mesafede Glyfada diye çok güzel bir sahil e, semtindeyiz. Biz ailece denizi çok seviyoruz biliyorsunuz. Denize yüz metre bir ev kiraladım. E, evimin kapısının önü pazar yeri. Perşembe günleri çok güzel pazarı oluyor. Her türlü sebze, balık kapımın önünde satılıyor. Sahilde yürüyüş yolları, köpekle beraber yürüyüşler, e, denize sıfır kafeteryalar. Her sabah yürüyüşünden sonra e, bir Flat White zamanımız var. E, Flat White'ımızla beraber bir saat denizi seyrediyoruz. E, sabahları işte Cüneyt Özdemir, Fatih Altaylı, Yılmaz Özdil falan filan dinliyorum. Amerika'dan dönmüştüm. E, Van'dan çocukluk arkadaşımı ortak etmiştim gittiğimde toptan gıda işime. E, döndüğümde Serhat ortağıma dedim sen hiç keyfini bozma, ben başka işler yapmayı planlıyorum. E, ben gittiğimde gıda toptancıları biz bakkallara böyle fasulye, nohut, mercimeği böyle telis çuvallarda satardık. E, hatta onların böyle bakkal dükkanına götürüp tahta Coca-Cola kasalarını ters çevirirdik. Rutubet almasın diye çuvalları onun üstüne koyardık. Bakkalda o böyle çuvalın etrafını çevirir, böyle dağ gibi bir şey yapar, böyle şekil, kepçeyle kiloyla satardı bakkallar o zaman. Ben Amerika'ya gittiğimde bu böyle beş M gibi büyük marketleri gördüğümde ulan dedim zaten bunlar çok yakında Türkiye'ye de gelir. Orada da bakliyatların paketli ambalajlı satıldığını görmüştüm her yerde. Böyle dokuz yüz elli gram işte falan ambalajlarda. Ben de döner dönmez gıda çarşısında iki katlı bir e, dükkan tuttum. E, dükkanın üst katından iki tane delik açtırdım. Bir delik e, dükkanın dibinde, bir delik dükkanın başında. Sonra böyle konveyörler aldım. O zaman e, elekler çok pahalıydı. Çok da yoktu Türkiye'de. İşte iki kızı konveyörün karşısına, iki kızı bu tarafa e, oturttuk. Buradan bakliyatı döküyoruz konveyöre. Kızlar böyle elleriyle hızlı hızlı ayıklıyorlar taşını falan filan bakliyatın. E, yukarıdan bir huni yaptırdık. Aşağıda e, hiç unutmam Lupamat paketleme makinesi almıştım. Huni'den direkt makineye dökülüyor bakliyat ve on ikili şirink olarak paketlenmiş çıkıyor. Yeni bir konveyörle dükkanın önünden açtığım delikten direkt yukarı çıkıp arabanın direkt kamyona yükleniyordu. Böyle çok güzel bir tesis kurdum bakliyat anlamında. Ben gittiğimde o zaman Türkiye'de bir A B C vardı galiba, bir de Reis vardı galiba ama onlar da böyle çok büyük bir şey değildiler. Yani bu işe çok büyük yatırımlar yapılmamıştı. Daha sonra çok büyük yapı, yapıldı ve başka firmalar da katıldı buna. Ben de böyle bir tesis kurdum ee, ve ortağıma da dedim ki hiç sen keyfini bozma, sizin düzeniniz gayet düzgün. Ben de bu e, bakliyat paketleme işine girdim. Firmamın adı da Aşım Bakliyatlarıydı. E, hatta sloganımız vardı. E, azıcık aşım, ağrısız başım diye böyle Sabah gazetesi, A T V'de reklamlarım çıkardı. E, kamyonları da çok güzel e, üstünü yazdırmıştık. Böyle bazen e, kamyonla şehir turu attırırdım arka arkaya bütün kamyonları dizip bizim. O da böyle bir tanınabilirlik, görünebilirlik, bir güzel bir reklam oluyordu bizim için. Ee, bir süre ben bu e, bakliyat paketleme işiyle e, iştigal ettim ama bir arada e, Levpa diye bir e, lever ürünleri diye bir firma kurmuştuk. E, işte kankam var, Müfit Halim abi kardeşim oradalar. Bir yanda evin ticaret. Ee, bir yandan biz tekrar bu şey işlerine başlamıştık. Yani bu e, büyük beş yıldız otellerde kampanyalar, işte çeşitli ürünlerle kampanyalar düzenleyip misafirlerimizi cumartesi akşamı yatılı olmak koşuluyla böyle beş yıldız otellerde e, müzikli, eğlenceli e, kampanyalar yapıyorduk e, bir zamanlar. Çetin Altan Köyceğiz'deki evine çağırırdı bazen sohbet etmeye. Bir gün ona dedim ki ya bu nasıl bir beyindir, nasıl bir zekadır sizdeki, böyle üç bin şiiri ezbere okuyorsunuz falan dedim. Yani bu olağanüstü, mesela şey de öyleydi, Mustafa Keser de üç bin şarkı ezbere bilirdi falan filan. Bana dedi ki ya dedi eğer bir konuya çok ilgi duyarsan, onu severek yaparsan sen de yaparsın. Sen de üç bin şiir ezbere bilirsin. Ben de Allah Allah falan demiştim. Sonra bunu düşündüm bir ara. Ya ben işimi o kadar çok severek yapıyordum ki o seksenli yıllar e, Türkiye'de inanılmaz enflasyonun olduğu e, bir dönemdi. Her ay bütün firmalar aylık fiyat listesi gönderirlerdi. Zam gelirdi yani bildiğiniz. Şimdiki adıyla güncellemeler. <laughs> Öyle diyorlar ya. Ya ben bütün sattığım belki beş yüz kalem malın bana geliş ve benden çıkış, benim satış fiyatımı ezbere bilirdim. E, o zamanlar böyle telefonlar şey yok. Elle telefon rehberlerimiz vardı. Oraya yazardık müşterilerin numarasını falan filan. Altı haneliydi hatta çoğu, eskiden öyle hatırlıyorum. E, kızım dedim şunu bir arayın bakayım telefonla. O kız alırdı telefon rehberini eline çevirmeye başlarken ben derdim işte bilmem kaç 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 kaç. Allah Allah kız derdi nereden? Ya hakikaten işte demek ki farkında bile değilmişim.
Belki beş yüz müşterinin numarasını ezberden bilirdim. Belki beş yüz kalem malın bana geliş ve benden çıkış fiyatını ezbere bilirdim. O zamanlar böyle Lever yani Omo, Turya, Tursil gibi firmalar böyle toplantılar yaparlardı. İşte hani bizi de çağırırlardı büyük bayileri olaraktan. Böyle onların müdürleri, pazarlama müdürleri, satış müdürleri falan filan böyle listelere oradan buradan bakarken ben ezberden söylerdim. Ee, şaşırırlardı. Yani sen bizim ürünleri bizden daha iyi takip ediyorsun gibi. Gerçekten de işimi çok severek yapardım. O yüzden de demek ki farkında değilmişim. İnsanlar bir şeyi severek ve isteyerek yaptıklarında orada hakikaten başarı geliyor yani. İşte Çetin Altan'ın da üç bin şiiri ezbere bilmesi. Hatta o gün ben bu soruyu ona sorduğumda bana hiç cevap vermeden önce de dört tane rubai okudu bana. Biri on altıncı yüzyıl, biri on yedinci, biri on sekizinci, biri on dokuzuncu yüzyılın o, o zamanın Osmanlıcalarıyla bana bu rubaileri okudu. E, tabii müthiş bir adamdı. Yine de onun müthişliği bir kenarda kalsın. Bütün piyasayı da acayip takip ederdim. Böyle boş zamanlarımda büyük toptancı arkadaşlarımın hepsini tek tek arardım. E, bir ihtiyacınız var mı? Bir mala ihtiyacınız var mı diye sorardım. E, benim de ihtiyacım olan malları tek tek hepsine sorardım. Hangisinde uygun fiyatlı e, bulursam alırdım. E, hatta şöyle bir anımı anlatayım size. E, İnayet diye çok sevdiğim, çok sağlam bir elemanım vardı benim. Hem şoför, hem pazarlamacı, hem her türlü joker bir çocuktu. Bir gün e, gıda çarşısında Özer Gıda vardı. Aydın Özer diye bir kardeşimiz. E, Aydın, aradım böyle normal işte ne var ne yok, var mı bir ihtiyaç falan veya elinde senin ekmekli bir mal var mı bana satacağın, hep böyle arardım arkadaşları. Ya dedi Bingo krem deterjan lazım bana bir kamyon. Aa öyle mi dedim, tamam. Ben hemen başladım arkadaşları aramaya. Bingo krem deterjan kimde var bir kamyon? Gıda çarşısında Aydın Özer'in bitişik duvar komşusu, yani sokağın bu tarafında Aydın Özer'in Özer Gıdası, arka sokakta aralarında bir duvar var. Yani buradan yumruğu vursa duvara arkadaki e, toptancı duyacak. Onda bir kamyon Bingo buldum. Fakat Bingo'yu ondan alıp Aydın'a getireceğim. Arada böyle bir sokak var. Şimdi bu görülürse e, şey olacak yani bir ayıp da değil de yani pek hoş olmayacaktı. <laughs> Bizim elli necelerden birini İnayet'e dedim al götür. Oradan elli neceyi full yükle. Çık gıda çarşısından bir, bir iki saat dışarıda oyalan, sonra gel Aydın'a indir. Böyle üç kere üç kere elli nece ile bir büyük kamyon Denkleştirdik. Ee, niye bunu size anlatıyorum arkadaşlar? Bakın, birincisi insan işini severek, e, işine fokus olarak yaptığında gerçekten başarı geliyor. Bir mesela işte piyasa, eğer bir ticaret yapıyorsanız konu neyse, yani işte borsaysa borsa, kripto paraysa kripto para, toptan gıdacıysanız işte sattığınız ürünler, piyasayı güzel takip ederseniz böyle arkanızdaki komşudan mal alıp öndekine satış <laughs> yapabilirsiniz. E, hafızamda kalmış güzel bir anı benim için. Bir dönem kendim de tabii pazarlamaya çıkıyordum ve e, iddialı da bir pazarlamacıydım. Yani mal satmadan çıkmak böyle kendime yakıştıramazdım ve gittiğim yere de mutlaka bir şeyler satardım. Bir gün böyle bir Halim abinin orada bir arkadaşlarla yine toplantıda işte konuşurken falan filan dediler ki ya şu Belevi köyünde işte iki tane bakkal var. Arkadaş kaç kere gittikse bir şey satamadık. Adamlar hep aynı insanlardan mal alıyorlar. Senelerdir alıştıkları toptancıları var. Kimse onlara mal satamaz. Satamıyor. Ben dedim bu kimmiş bu Belevi köyü? Ben de bir gideyim bakayım şu adamları bir göreyim dedim. E, Kuşadası, Bodrum, Marmaris e, istikametine giderken sürekli görürdüm de tabelasını. E, Torbalı'yı geçtikten sonra solda böyle bir yol ayrılır. Belevi diye bir köy vardır. Orası, oraya gider. Bir gün gittim. Hatta ana yolla Belevi arası da bayağı bir mesafe. Yani biraz da ondan demek ki insanlar tercih etmiyormuş. Gittim, iki tane bakkal karşılıklı rakipler ama bayağı bir rakiplermiş. İşte ben evin ticaret işte güzel fiyatlarım uygundur, istikrarlı gelirim falan filan. Sağ ol kardeş, bizim toptancımız var falan filan. Ya abi ben işte bak genç adamım, bak geldim bu kadar buraya, işte bir şey satmadan sizden gidersem yani yakışık olur mu ya falan filan. Ya adam da peki bir koli billur tuz yaz. İşte billur tuz sigara, peynir, ekmek gibi çok satılan bir şey. Ya da öbürüne giderdim, o da bir paket spagetti yaz. Hani çok satılan spagetti makarna işte, ayıp olmasın. Yani ne kadar ısrar etsek yok, adamların bir türlü bir şey almaya niyeti yok ama ben de böyle bunu kafaya taktım, inat ettim. Dedim ben bunlara satacağım yani, mal yok çaresi. Her hafta aynı saatte düzenli gidiyorum. Böyle hep yine beni ufak tefek şeylerle e, oyalayıp gönderiyorlar. Bir gün arabanın içinde aldım sipariş fişimi elime, böyle üç sayfa şey döşendim. E, sipariş döşendim kendi kendime. iki koli billur tuz, üç koli makarna, iki tane bilmem omo falan filan. Sonra gittim öbür dükkana. Ya dedim bak komşun neticede benim kıymetimi anladı. Ben düzgün esnafım. Bak dünya kadar mal yazdım. Gel seni de şey yapalım yani.
Ne yazmış dedi ya, bir bak bakayım. İşte dedim iki koli bilmem ne dedi, yaz üç koli. Dedim üç koli bilmem ne dedi, yaz dört koli. Bir deste de ona yazdım böyle. Ondan sonra geldim ilk önce bu ikincinin malını indirdim. Niye dedi sen benim malı indiriyorsun madem onu dedi o daha önce şey yapmıştı falan filan siparişi vermişti. Valla dedim senin yazdırdıkların arabanın arkasında, o yüzden dedim öncelikle sana indirdim malları. Bir şey demedi, indirdim malları, paramı aldım veya çek mi neydi hatırlamıyorum. Sonra gittim öbür dükkana. Bak dedim benim kıymetimi anladı. Komşun dağ gibi mal indirdim. Yani sen nedir bu inadın? Yani getir bakayım benden önceki toptancın benim fiyatlarımla sana mal verebilecek mi falan filan derken o ne almış dedi işte dedim bak orada bakıyoruz falan. <laughs> İki koli ondan sonra üç koli o da yazdırdı. Yazdırdı, indirdim ona da. Ondan sonraki haftalar düzenli her zaman uğradım ve ikisinden de sürekli güzel siparişler aldım. Böyle de bir inadım vardı yani ben nasıl mal satmadan çıkarım falan gibilerden. Uzun bayram tatillerinde böyle Kurban Bayramı, Şeker Bayramı işte veya uzun bir tatil oldu mu hiç affetmezdik. Mutlaka kardeşimle beraber arabayı yüklerdik kamyonu. Bodrum, Marmaris hem tatil hem ticaret. E, papatya pamuk vardı. Papatya pamuğun iki yüz elli gramlık böyle bir kolisi böyle bir balya gibi bir şeydi. Yatak bildiğin yataktı yani. iki yüz elli gram papatya pamuk bir yataktan farksızdı. İki tane ondan atardık arabaya. Onları da satmazdık. Zaten biz Bodrum veya tatilde işte Marmaris'e mi gidiyoruz? Nereye? Biz oraya vardığımızda yolda kamyonun yarısını zaten satmış olurduk. Kamyonun arkası böyle rahatlardı. O iki tane pamuğu yan yana koyardık. Arabanın arka kapısı da açık olurdu ki sıcaktan yaz e, içeride bunalmayalım. Zaten bir anlamda da nöbetçilik de yapmış oluyorduk. Hani bizi uyandırmadan kim içeri girebilir? Kapısı açık elli N C kamyonunun arkasında iki kardeş papatya pamuklarının üstünde yatardık. Ee, ertesi gün işte belli saatlerde trafiğe açılıyordu şey. O, o saatlerde yine kalan malları da satardık ve inanılmaz mutluyduk bütün bunları yaparken. Bodrum'da e, Hey Yavrum Hey diye bir deniz kıyısında balık restoranı var. Böyle aslan gibi de akşamları gidip balık rakı muhabbetimizi de yapardık kardeşimle. Yine böyle bir Bodrum akşamında, yine böyle bir bayram tatilinde hey yavrum hey de denizde, denize sıfırdı. Böyle ayaklarımız çıplak, sahilde balık rakı yapıyoruz. Ben böyle kardeşime heyecanlı heyecanlı bir şeyler anlatıyorum. Hatırlamıyorum ne anlatıyorum ama muhabbet bizde iyi, kafalar da güzel.
Bir baktım yan masadan böyle bir e, çocuklar merhaba dedi birisi. Döndüm baktım Ferdi Özbeğen. E biz de merhaba dedik. Ondan sonra ya dedi eğer yanlış anlamazsanız hani istemeden kulak misafiri oldum. Muhabbetiniz de çok güzel. Buyurun dedi, e, beraber e, içelim, beraber e, muhabbet edelim. Hay hay dedik, biz bizim için yani şeref olur. Geçtik masalarına vallahi. Neyse işte kimsiniz nesiniz anlattık. Toptan gıdacıyız, İzmir'den geliyoruz buralara, işte bayramı da bir yandan tatili de değerlendiriyoruz. Gündüz denize giriyoruz, yüzüyoruz. Fırsat buldukça arabadakilerden malları satıyoruz. Akşamları da böyle işte kafa çekiyoruz. Ya ne güzel ne güzel falan dedi işte. Ondan sonra biz tabii e, ayıp olur bir şarkı markı asla istemedik. Fakat kendisi bize bir kıyak yaptı. Öyle orada masada bize bir iki şarkı söyledi. Hafızamda kalmış güzel anılarımdan biridir. Bakkal toptancısıyken tabii en iyi müşterilerim aynı zamanda arkadaşlarımdı. Çünkü sürekli beraberdik. Mal al, mal ver, piyasayı konuş derken yani gündüz iş, akşamları da beraber buluşup bir yerlerde bir şeyler içip gündemi, piyasayı konuşurduk, sohbet ederdik. Piyasalar biraz sıkıştığında bu arkadaşlarımın hepsinin benden çek erteleme talepleri gelmeye başladı. Yani biz de o zamanlar böyle faiz maiz istemeye utanıyoruz. Ee, ama mesela işte adam diyelim ki bugünün parası diyelim hani elli bin T L bir ödemesi var. Bunu diyor ki on beş gün erteler misin? Önceleri tabii kıramadığımız arkadaşlar. Fakat iş öyle bir boyutlara geldi ki bu sefer e, o enflasyonun olduğu zamanlar zaten yani onun ertelediği uzatmayla ben aynı malı aynı paraya yerine koyamıyorum. Bu sefer e, ertelemezsem çekini ödeyemeyecek, zor durumda kalacak. Göztepe Halk Bankası'nın müdürü hanım vardı, Mukaddes Hanım. Böyle anlattım ona, dedim böyle böyle, dedim ben bundan sonra müşterileri size göndereceğim. Yani atıyorum adam elli bin liralık bir çeki varsa bana bunu yirmi gün ertelemek istiyorsa Halk Bankası olarak siz ne kadar faiz alıyorsunuz böyle bir şeyden? Söyleyin, ben de ona göre ona bir çek yazdıracağım. Benim kredimden onlara kullandıracağım. Tabii bir iki seferse ondan sonra zaten gerek kalmadı. Hep bana soruyorlardı. Ondan sonra bu sefer kim erteleme isterse valla Halk Bankası'nın işte otuz beş bin mi erteleteceksiniz? Ne kadar? Bir ay. E işte üç bin beş yüz lira ilave etmeniz gerekiyor çeke. Ben de kredimden kullandıracağım size Halk Bankası'ndan. Böyle olunca bu arkadaşlar tabii eskiden faiz almadığım için böyle ezile büzüle utana sıkıla gelirlerdi bu erteleme talepleri. Şimdi faizini ödedikleri için daha bir rahat gelmeye başladılar. Hatta birbirlerine söylemeye başladılar.
İş sonunda öyle bir yere geldi ki benden para almaya başladılar ki başkalarının çekini ödemeleri için. Ben bir anda kendimi böyle bir ortamın içerisinde buldum ve baktım lan ben bu toptan işinden de, bu paketleme işinden de, bugüne kadar yaptığım bütün işlerden de daha fazla parayı bu şekil kazanmaya başladım. Ama bu böyle e, tefecilik gibi benim el altından da yapabileceğim bir şey değil. Bir yandan da hem korkuyorum hem bunu nasıl yasal bir hale getiririm onun derdindeyim. E, rahmetli Güngör Uras vardı. E, hani Ayşe teyzeye yazılar yazan, e, çok Devlet Planlama Teşkilatı'nın kurulmasında şey yapan, bulunan falan. Çok sevdiğim bir yazardı, ekonomi yazarı. Güngör Uras'a bir mektup yazdım. Dedim ki beyefendi bakın, Türkiye'de bütün otomobil galericileri, kuyumcular, hani hepsi demeyeyim, çoğu tefecilik yapıyorlar. Yani bunu bir yasal hale getirseler de insanlar vergisini verse ve bu işler kurumsal bir şey yapıya dönüşse falan diye böyle bir mektup yazdım. Aslında o, onunla ilgili köşe yazısı yazdı Güngör Uras. Ee, o zaman Mesut Yılmaz başbakandı. Ee, bin dokuz yüz doksan dört yirmi bir Aralık'ta resmi gazetede ikrazatçılık e, faaliyetleri diye bir şey yayınlandı. Meğer e, bin dokuz yüz altmış üçten beri e, böyle bir kanun varmış fakat uygulanmıyormuş. Vallahi artık Güngör Uras'ın köşesinden mi etkilenildi, artık denk mi geldi bilemem ama doksan dört yirmi bir Aralık resmi gazetede bu e, ikrazatçılık diye bir e, kanun yürürlüğe girince ilk Ankara'ya gidip de e, başvuran ben oldum. E, hiç unutmam, Osman Bey diye Banka Kambiyo Genel Müdürlüğü'nde beni Osman Bey'e gönderdiler. E, gittim e, ve ilk defa işte bu finans işlerine e, yirmi bir Aralık bin dokuz yüz doksan dörtte çıkan ikrazatçı belgesiyle başlamış oldum. Şimdi Osman Bey belgeyi verdi. Ankara'dan döndüm İzmir'e. Hani bir hafta bekliyoruz ki nasıl yapacağız biz bu işi falan filan. Arada Osman Bey'i arıyorum. Acele etme diyor. Bu işler öyle kolay değil diyor. Bekliyoruz. O arada ama biz korkuyoruz yani el altından iş yapmak istemiyoruz hani falan. Baktım bir ay geçti yine hiç bunlardan ses yok. Benim de muhasebecim vardı Aytekin Tosun. Zeki bir herifti o da. Oturduk bir gün dedik ki ya bunlar bilmiyorlar bu nasıl yapılacağını. En iyisi biz bunlara bir taslak hazırlayalım. Oturduk Aytekin'le işte bir, bir sözleşme hazırladık, fatura hazırladık, işte e, teminat bölümü bilmem ne, böyle gayet güzel bir taslak hazırladık ve Ee, biz bunu Osman Bey'e gönderdik. Dedik ki efendim biz böyle yapsak olur mu dedik. Vallahi bir hafta sonra falan resmi gazetede neredeyse bizim taslağın birebir aynısı. Hani biraz değiştirmişler <laughs> ayıp olmasın diye. Yani ihracatçılar ihracatçılık faaliyetlerini bu şekilde yapabilirler diye bir şey çıktı ve biz başladık artık resmi olarak e, bu işi yapmaya. E, daha sonra ortağım Serhat geldi bir gün, dedi ki ya senin artık bu gıda işlerine pek ihtiyacın yok. E, burayı bize temelli devret, evin ticareti. E, kardeşi vardı Zafer, benim evde bir akşam oturduk, rakı içtik, helalleştik. Komple onlara devrettim. E, sonra bu bakliyat işini de Diyarbakırlı bir aile gelmişti. Aynı bizim gibi Van'dan gelen sarı öküzü satanlardan e, Diyarbakırlı bir aile gelmişti. Onlara da paket bakliyat işimi satarak gıda piyasasından, gıda çarşısından tamamıyla çıkmış oldum. Ondan sonra finans ve e, işte ihracatla finans işine tamamıyla dönüşmüş olduk. Bu videoda dünden bugünenin on üçüncü bölümü olarak böyle dursun yerinde. Buna, bu seriye devam edeceğiz. Başka sürprizlerimiz var. Çok yakında Cengiz Sani ile Aklı Selim diye yeni bir kanal açtık. Onun hazırlıklarını yapıyorum. Bundan sonra istikrarlı bir YouTuber olacağım. Size söz. Özellikle gençlere ışık tutacak hikayeler anlatıyorum. Bu hikayelerin içinde hep mesajlar var farkındaysanız. Umarım birçoğunuzun hayatına olumlu anlamda dokunurum. Bu vesileyle hoşça kalınız.